Hüseyin Bey, ilk kitabınız çıktı. Nasıl hissediyorsunuz? Biraz duygularınızdan bahseder misiniz?
E, mutluyum, heyecanlıyım. Özellikle ben bu kitabı e, yazarken düşündüklerim hani babama armağan etmekti ve çok şükür bunu da en kısa zamanda başardım. E, kendisi de mutlu oldu. Benim de mutluluğum ikiye katlandı. En azından babam hayattayken böyle bir e, fırsatı değerlendirebildim. Herkese de tavsiye ediyorum İnşallah.
Kitapta nasıl bir şeyden bahsediyorsunuz? Kendi hayatınızdan mı, babanızın hayatından mı? Ona ithaf ettiğinizi söylediniz çünkü.
Evet, kitabı babama ithaf ettim. Ee, ilk girişte babamın hayat hikayesini konu aldım. Daha sonra da abimin acıklı bir aşk hikayesi vardı. Onu işledim. Ee, güzel de bir hikaye oldu. Ve gerçek yaşanmış bir hikaye. Kapakta da zaten babamın resmi yer alıyor. Ee, bu fotoğraf da bana ait, çekim de bana ait. Güzel bir eser çıktığını düşünüyorum bu konuda.
Peki kitabın okurlarına ne söylemek istersiniz? Kitabı okuma, okumayanlar neyi kaybetmiş olur sizce?
Yani Anadolu'da e, birçok güzel hikayeler var. E, ama dediğim gibi bunun kitap haline gelmesi biraz cesaret istiyor. Ben cesaretimi kırdım. Bir kitabı e, yazmaya başladım. Kimse inanmamıştı yazacağıma. Ben e, bitirdiğimde de herkes şoka uğradı resmen. Hani beklemiyorlardı. Cesaret edip ben bunu yazdım. E, dediğim gibi Anadolu'daki bir, bir sürü hikayeler var ve bu gerçek yaşanmış bir hikaye. Ben de bunu konu aldım. Diliyorum ki herkes bunu okusun. E, saf, temiz bir aşk nasıl doğmuş? E, aslında sonunda şimdi şey vermek istemiyorum ipucu. Okurlarımız inşallah kitabımızı alıp okuduktan sonra daha iyi anlayacaklar beni. Benim tavsiyem güzel, buram buram bir köy kokan bir hikaye bu. Okumalarını tavsiye ediyorum.
Peki yeniden bir kitap yazma fikriniz var mı? Yoksa bu ilk ve son mu olacak?
Ya başlamadan önce bu ilkti ama e, yazdıktan sonra baktım ki sürekli yazma isteği doğuyor bende ve şu an ikinci kitabıma da başladım. O da çok yakın bir sürede çıkacağına inanıyorum. Bakalım.
Peki bu kitap hakkında da biraz bilgi verin isterseniz.
Ee, yeni yazdığım kitap henüz daha orta kısımlarındayım. Bitişe daha gelmedim. O da gerçek yaşanmış bir evlilik hikayesini konu alıyor. Ee, birçoğumuzun hayatında olan sorunları ele aldım. Aslında hani bu sorunları hepimiz görerek, okuyarak e, daha bir bilinçli hale gelip ona göre tekrar kaldığımız, yani yaşantımıza tekrardan devam edebiliriz. Daha mutlu, daha bilinçli bir şekilde.
Peki esin kaynağınız anılarınız ve yaşanmış hikayeler olduğunu anlıyorum ben. Bundan sonra yeni bir şey yazarsanız yine bu böyle mi devam eder?
Tabii ki ben e, gerçekten samimi olduğum bir konuda yazmak istiyorum ya da bilinç, yani bilin, bilgi edindiğim ya da direkt e, kaynağından edindiğim bilgileri konu alıyorum. O yüzden yaşanmışlık benim için çok önemli.
E, o hissiyatı bana verecek bir ortam olursa her şekilde yazmaya devam edeceğim umarım.
Teşekkür ederiz. Nasıl buldunuz kitabı?
Kitap çok güzel. Yani bir yörenin e, bir aşkını anlatıyor, bir yaşayışını anlatıyor. Bu yaşayışla beraber e, birçok o bölgeyle ilgili işaretler veriyor. O bölgenin insanıyla, o bölgenin e, insanlarıyla olan diyalog diyaloğunu anlatmaya çalışıyor. Kitabın içeriğini anlatmayalım çünkü iksiri kaçar, tılsımı kaçar. O sebeple güzel bir kitap, sürükleyici. Yani bir solukta bitirebileceğim bir kitap.
Sizi etkiledi mi peki?
Tabii ki. Yani <clears throat> şöyle diyelim, bir yere gitmezsiniz, orayı bilmezsiniz ama belki bir kitabın anlatım tarzıyla ya da orada yaşayan birinin ağzıyla yazılan bir kitap oraya gitmiş kadar sayıyoruz. Bu sebeple yani her yeri dolaşmanıza gerek yok. Böyle kitapları okuyup o bölgedeki insanların nasıl yaşadıklarını ya da nasıl e, geçimlerini sağladıklarını ya da nasıl aşık olduklarını görebiliriz.
Kitap hakkındaki fikirlerinizi alabilir miyim?
Ee, öncelikle Hüseyin Bey'in e, eline ve kalemine sağlık. Kitap çok güzel, çok etkileyici olmuş. E, zaten gerçek bir hayattan esinlenmiş. Yani gerçekten çok etkileyici ve güzel yazmış. Tekrar Hüseyin Bey'in eline ve kalemine, yüreğine sağlık. Öyle yani ben çok etkilendim, çok beğendim. Ee, emeği geçen herkese teşekkür ederim.